Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Dün biraz rahatsızdım arkadaşlar, video çekemedim. Twitter'dan mevcut durumları paylaştım. E, sıkıntı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. E, YouTube'dan duyuru bölümünde de paylaştım seviyeleri. Yani verdiğimiz seviyeler doğrultusunda gitgeller yaşadı aslında. Şimdi bir son durumuna değinelim. Arkadaşlar en son videomuzda mevcut kanalın üst çizgisi ilk hedef diye bahsettim arkadaşlar. otuz bir bin beş yüz seviyeleri. Gördüğünüz gibi oraya bir pump geldi ve ondan sonra geri çekilmeye başladı ve kanalın orta çizgisinde tutunmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada boğa bayrağı görünümü vardı. İnsanlar hemen e, kırılım gelince böyle pump geldi mi gaza geliyor, long pozisyonlar açıyor. Ve diyor ki bu direkt bayrak direkt kadar yükseliş gelecek. Hemen pump geldi diye buradan long açıp buraları hedefliyorlar. Ardından longlar birikince de tepesine vuruyorlar arkadaşlar. Bu iş böyle yapılıyor aslında. O yüzden hani böyle gün içi alsat yapanlar mesela bu şeylere, seviyelere dikkat etmesi gerekiyor. Verdiğimiz dirençlere dikkat etmesi gerekiyor. E şimdi de bir geri çekilme var. Neyi takip edeceğiz? Peki oraya geleyim arkadaşlar. İlk destek noktamız otuz bin iki yüz elli. En son yapılan dip ve şuradaki mumların tepeleri arkadaşlar. otuz bin iki yüz elli. İlk desteğimiz orasıdır diye düşünüyorum. Altında dört saatlik kapanışla birlikte sıradaki desteğe doğru hareket gelebilir. Mesela şöyle diyelim, kırdı desteği, tamam mı? O zaman şuraya kadar bir geri çekilme görebiliriz. Orası da neresiymiş? yirmi dokuz bin dört yüz seviyesi. Yani önemli olan bizim için şu an yirmi dokuz bin dört yüz elli seviyesinin kırılmaması arkadaşlar. Ora kırılmadıkça trendde herhangi bir bozulma olduğunu düşünmüyorum. Sadece şu yükselişin bir ara düzeltmesi yaptığını düşünüyorum. Bir daha kanalın üst çizgisine giderse şu an bulunduğu seviye otuz bir bin yedi yüz elli seviyesi. Orası şu an ilk direnç noktamız arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle dört saatlik grafiğe bakalım. Mesela arkadaşlar burada ne görüyoruz? B T C düzeltmesini yaptı. Bollinger orta bandına geldi. Bakın. Oraya iğnesini attı. Oradan tepki aldı. M A ona bir daha gitti. Şimdi bir daha geri çekiliyor. Ve bu yükseliş esnasında arkadaşlar yükselen tepe yaptık. M A C D'de alçalan tepe yaptık. Yani burada bir negatif uyumsuzluk var. Ve bunun hedefi de genelde M A yirmi bir oluyor arkadaşlar. Eğer bu dört saatlik mum da oraya düşmek isterse otuz bin iki yüz altmışları gösteriyor hemen hemen. Yani az önceki verdiğim destek noktası ile M A yirmi bir örtüşüyor arkadaşlar. Yani aynı seviyedeler. Bakalım buradan şöyle Gördüğünüz gibi sarı ortalama M A yirmi bir tam verdiğim destek noktasına paralel gidiyor. Şimdilik ilk önemli desteğimiz orasıdır. Altında dört saatlik kapanışla birlikte yirmi dokuz bin dört yüz elli civarına doğru geri çekilebiliriz. Orayı kırmayacağız ama arkadaşlar. Yani dört saat kapatmayacağız altında. Öyle bir durumda yirmi sekiz bin altı yüz sıradaki hedefimiz olabilir. Dikkatli olmak lazım tabii ki. Diğer grafiğimize geleyim. Zaten ilk hedef olarak verdiğimiz burasıydı. otuz bir bin beş yüz. Eğer kırmayı başarırsa diğer hedefimiz neydi? otuz iki bin beş yüz seviyesi. Yani bu kutunun üst çizgisi arkadaşlar. Orada sıradaki hedef olduğunu düşünüyorum. Bana göre en kritik direnç orasıdır arkadaşlar. Çok önemli. Bakın mesela haftalık grafiğe gelelim. Haftalıkta M A yüzümüz var. Onun bulunduğu seviyede otuz iki bin yedi yüz seviyelerinde. Bollinger üst bandımızda otuz bir bin dokuz yüzlerde hemen hemen. Yani gördüğünüz gibi çok kritik bölgeye yaklaştık aslında. otuz iki bin beş yüzlere gidebilirsek eğer oralarda bir dikkatli olmak gerekebilir arkadaşlar. Başka neyimiz var? Yani şimdilik bunları bilmeniz yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar nasıl söyleyeyim? Ee, dominansa bir geleyim mesela. Şöyle dominansta böyle bir hedef var. Normal şartlarda yüzde elli dokuz hedefi var. Soluksuz mu gidecek bilmiyorum, bakacağız. Biliyorsunuz bu hedefi biz çok önce çizdik böyle. Yani hedef doğrultusunda gidiyor aslında. Ama malum zikzaklar da yapabilir. Mesela şöyle diyelim yükseldi. Bir geri çekilecek belki. Ondan sonra gidecek. İşte şu, şöyle bir geri çekilme görebilirsek. B T C'de desteği kırmazsa arkadaşlar o zaman altcoin'lerde güzel hareketler görebiliriz. Yani o grafiği de ayrıyeten takip edebilirsiniz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.